Gençler, acaba yarın terk edilmiş de bir araziye mi gitsek, çok sıkıldım.
Uzun zamandır gitmiyoruz. Bence gidelim.
En son gittiğimizde ölümden döndük.
Gidelim bence, korkak olmayın. Ayrıca bizim grubumuzun adı Korku Grubu. Tabii ki gideceğiz.
Bana fark etmez.
O zaman yarın gidelim. Ben bir yer buldum, size konum atarım.
Arkadaşlar, siz ciddi misiniz? En son seferi unuttunuz mu? O cinli eve gittikten sonra başımız not beladan zor kurtuldu, aptallaşmayın.
İstemiyorsan gruptan çık Beril.
Ne? Asla gruptan çıkmam. Siz başınıza bela almayı çok mu seviyorsunuz? Ben sizinle gelmiyorum.
Gelmezsen gelme. Sana meraklı değiliz korkak.
Ne dedin sen bana?
Hanımlar kesin kavgayı. Beril istemiyorsa gelmez, biz gideceğiz.
O zaman yarın 5 kişi gidiyoruz. Akın, sen konumu şimdiden at.
Tamam.
Sistem Akın tarafından konum gönderildi.
Sistem sesi değişmiş.
Evet, çok garip olmuş. Eskisi daha iyiydi.